PattesKafa'nın yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival serimizin sezon 2 bölüm 4 ile kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sezon 2 bölüm 4, hadi bakalım güzel bir bölüm olacak. Başlıktan da duyduğunuz gibi 5. bölüm için hazırlıkları yapacağım. Ne hazırlığı? Şöyle göstereyim. Bu arada okçu var herhalde. Şurada bildiğiniz üzere köylerimiz vardı. Hatta ben şu çarkları biraz açayım ya. Ne olacak sanki abi, gözünü seveyim. Nereden açıyorduk beyler? Bileniniz var mı ya, gözünüzü seveyim. Görüntü ayarları 16'ya getir babasını, ne olacak sanki? Tamam. Şurada bakın, şurada köyümüz var gördüğünüz üzere. Şimdi oradan bir sonraki bölüm köylülerimizi falan getireceğiz artık. Ondan sonra aynen oraya güzel bir şuraya güzel bir tane ev yapacağım. Ama kocaman bir ev olacak. Böyle köyleri sıra sıra dizeceğim ve orada yaşayacaklar. Aynen öyle. Bundan sürekli niye alıyorsam, hatta şunu çıkar ya. Şunu şuraya koy. Aynen öyle. Tamam. Şimdi ben madenden kastıklarımı şöyle demirleri şöyle koydum. Altınları da şöyle koydum. Şöyle göstereyim. 26 tane elmas, zümrüt falan fişman. Burada bütün her şeyimiz var. Şunu alacağım. Burası biraz karışık ama yapacağım bir şey yok. Şunu da alacağım. Şimdi sizlerin gözünün önünde. Şurada yemeklerimiz var. Burada da şeyimiz var. İsim etkinliği falan buraya koydum. Sizlerin gözü önünde beyler. Çok az odunumuz var ya. Gözünüzü seveyim abi. Abi o zaman ben şunu bir alayım. Nerede bizim crafting table'ımız? Heh, tamam. Şöyle yapayım. Tamam mı? Hatta ya ben zaten şimdi şey yapacağım da beyler. Şimdi videoyu hızlandıracağım zaten. Sıkıntı yok. Bir tanesini yapacağım. Bir de kazma falan yapacağım. Sıkıntı yok. Şimdi şunu ve şunu da şuraya koyalım. Şu da yanımızda dursun. Ne olur ne olmaz abi. Güzel. Şu da şurada dursun hatta. Süper. Şimdi yanıma biraz da yemek alacağım. Hangisini alayım? Seni alayım abi. Gel buraya bakalım. Güzel. Şimdi beyler bayanlar ben buraları hızlandıracağım. Ben biraz hatta bayağı bir odun kasacağım. Şurada gördüğünüz odunların hepsini kasmış olabilirim. Hiçbir fikrim yok. Hatta kasacağım. Ki bayağı oduna ihtiyacımız var. Bayağı bir keseceğim videoyu, haberiniz olsun diyelim. Ve binayı yaparken de hızlandıracağım. Gene binayı bir yerden bakarak yapacağım maalesef. Çünkü abi niye diye sorarsanız. Yani abi benim normalde hayal gücüm var ama o kadar da iyi hayal gücüm yok ya. Şimdi ben bir bina yaparım kare böyle dikdörtgen, dikdörtgen falan. Çok kötü olur yani. <laughs> Klasik binalarda falan yaparım yani. O da kötü olur. Güzel bir serimiz olduğu için şeyden bakacağım, YouTube'dan bakarak yapacağım. O zaman başlayalım. Gördüğünüz gibi ben hemen başladım. Haydi bakalım o zaman başlayalım beyler. Evet kardeşlerim, geri geldim. <clears throat> Birinci gün bitti. Bayağı bir şey topladım. Şimdi bakmadım daha kaç tane topladığıma. Şunları bir paylaştıracağım hemen. Şöyle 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 ve şöyle, çok iyi. Şunları da hemen koyacağım ve tekrardan toplamaya gideceğim kardeşlerim benim. Bayağı iyi bir şey topladık. 1, 2, 2, 3, 2,5 stack meşe odunu. Yarım stack huş kütüğü, 11 tane huş fidanı ve neredeyse bir stack'e yakında meşe fidanı var. Gayet güzel. Şimdi ben şunları şuraya bir koyacağım. Şunları da nereye koyayım? Bunları nereye koyuyorduk ya? Bunlar buraya. Bunları en üste koyalım bence beyler bayanlar ya. Ne dersiniz? Bence en üst güzel durur. Şöyle iki tanesini de atalım rastgele. Şöyle tamam. Şöyle çok güzel. Seni de şöyle. Seni şuraya koyuyorduk herhalde. Hoppala, seni şuraya koyalım. Barut falan var. Barutları şuraya atalım. Meşe fidanlarımız var. Meşe fidanlarını şuralara atacağım. Elmalarımızı da şu taraflara atacağım. Neyse beyler, ben o zaman biraz daha toplayıp geliyorum. Şöyle oldu. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bir göstereyim. Evet, görmüş olduğunuz gibi böyle topladım. Hatta şurada almadıklarım falan da varmış. Bunları da alayım. Neyse beyler, o zaman devam edelim. Evet kardeşlerim, geri geldim. <clears throat> Şimdi bayağı bir topladım aslında. Şöyle göster, hatta şu creeper'ı bir alayım ya ben. Bundan çok korkuyorum biliyor musunuz? Tamam, sıkıntı yok ya, patlatsın. İyi ki de eve gelmedi ya. Ya bundan vallahi çok korkuyorum ya. Neyse şimdi size şöyle göstereyim ben malzemelerimi. Bayağı bir malzeme topladım. Ve şöyle biraz maden yaptım. Taş kasmak için neredeyse 4 stack şeyimiz var, taşımız var. Gelirken de şu üstleri kazdım ki rahat rahat inelim ya da rahat rahat çıkalım diye kafamız değiyordu. Sinir oluyordum, yavaş yavaş çıkıyorduk. Ve buradaki ağaçların hepsini bitirdim. Evet abi, şunu var ya, uyuz oluyorum ya. Sürekli F tuşuna basacağım. Şimdi beyler ben facecam'imi kapatacağım OBS'ten. Hızlandırmaya gireceğiz. Arada sırada hızlandırmada kesikler olabilir. Neden diye sorarsanız YouTube'dan bakacağım için. Hani YouTube'dan alt tab atıp bakacağım. Hızlandırmada dediğim gibi arada sırada kesikler olabilir. Şimdi biz şurada taşlarımızı falan bir alalım kardeşlerim. Bu taşların gerçi hiçbirine ihtiyacımız yok aslında da. Şöyle şu odunlarımızı bir alalım. Güzel, neredeyse 3,5 stack odunumuz var. Huş kütüklerimizi bir alalım. Süper. 51 tane yeterli. Zaten huş kütüğünü sevmiyorum, kullanmıyorum da. Şunları da ekeceğim zaten. Çubuklarımızı da şuraya koyalım. Evet kardeşlerim. Beni şu an facecam'siz görüyorsunuz. Şu an facecam'im yok. Kaldırdım facecam'imi. Şimdi videoya başlayalım. Ben tam şuraya şöyle güzelinden bir şey yapacağım. Köylü evi yapacağım. Hadi bakalım, şuradan da şeyi getireceğim. Hadi bakalım, o zaman başlayalım kardeşlerim benim.
Evet kardeşlerim, hızlandırmamızı bitirmiş bulunmaktayız. Görmüş olduğunuz gibi zaten hızlandırmada gösterdim. Şöyle güzel mi güzel bir ev, ev değil aslında, köylerin yaşayabileceği bir ortam yaptık. Şöyle içine 1, 2, 3, 4, 4 tane oraya, 4 tane buraya, yani toplam 8 tane köylü koyabilirim içine. Şöyle güzel bir ortam yarattım. Zaten hızlandırmayı da izlediniz. Hızlandırmanın bazı yerlerini yanlışlıkla duraklattım ama hızlandırmanın %80'ini güzel bir şekilde izlediniz beyler bayanlar. Sadece şurayı yaparken duraklattım. Geri kalan her yeri izlemişsinizdir diye düşünüyorum. Bir aksaklık çıkmazsa. Haydi bakalım. O zaman şimdi üstümüzde bayağı bir malzeme var. Bayağı bir şöyle bir göstereyim. Yani Cidden bayağı bir malzeme var. Şimdi bunları ben bir koyacağım. Bunları buraya ne koyacaktık? Biz buraya odun koyacağız. Şöyle odunlarımızı bir koyalım. Buraya taşlarımızı bir koyalım. Şöyle hemen şunu da koyalım. 40 taş merdivenlerimizi de koyalım şöyle. Buraya odundan şeylerimizi koyacaktık. Şöyle, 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 şöyle. Bunu buraya koymayacağız. Bunu da buraya koyalım. Hoppala, işte bu. Buraya yapı malzemelerimizi koyacağız. Şunlar mesela. Meşalemiz yanımızda dursun. Onlar yanımızda dursun. Bu da yanımızda dursun. Ve son da bunu koyacağız ve bitecek. Aynen öyle. Hoppala, süper. Evet kardeşlerim, bu bölüm bayağı güzel bir bölüm oldu. Şimdi için tasarlayacağım sizlerle birlikte. Çünkü video bir 20 dakika 25 dakika falan oldu diye düşünüyorum. Duraklata duraklata. Normalde ben bir saattir videodayım. Kardeşlerim benim. Şu altını şey yapacağız. Odun yapacağız. Onu unuttuk bak. Yanlarına da birkaç bir şey yapmayı düşünüyorum. O zaman malzemeleri alıp geri geliyorum. Evet, malzemelerimizi yaptık. Şöyle göstereyim. Kürek yaptım. Şunları aldım. Kırık taş duvar yaptım ve meşe tahtasını aldım. Şimdi içini meşe tahtasıyla dolduracağım bunu tabii ki de. Aydınlatmasını da yaptım bu arada. Şöyle güzel bir aydınlatma yaptım. Fakat sanki fazla yok ya. Fazla olmadı bence. Hani iyice güzel bir aydınlatma yaptım. Bence tam oldu ya. Yani o kadar da fazla olmadı. Güzel oldu bence beyler bayanlar. Nasıl ya, sevdiniz mi? Bence gayet güzel oldu. Evet. Videoda niye konuşamıyorum ya ben? Ya da konuşmuyorum. Konuşamıyorum değil, konuşmuyorum. Biraz konuşayım abi, gözünü seveyim ya. Hoppala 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 hoppala. Şuralarda şöyle yapalım. Artık son dokunuşlarımız kaldı. Şöyle güzel bir ev yaptık. Bu evden bir tane daha yaparım ben. Sıkıntı yok video dışı. Evet, böyle güzel ferah bir ortam oldu. Şimdi yanlara aslında benim evdeki gibi şeyler yapacağım. Fakat güzel durur mu işte onu bilmiyorum. Şöyle yapsak buraya olmuyor değil mi bu? Yok. Oraya olmuyor. Şöyle koysak yanlara bence güzel durur ya yanlar. Aynen abi, gözünü seveyim, güzel durmaz mı ya? Şurayı biraz doğallığını bozmadan şöyle biraz şey ekleyeceğim. Tamam. Şöyle. Bence gayet güzel oldu beyler bayanlar, ne dersiniz? Bayağı iyi oldu ya bana sorarsanız. Hoppala hoppala hoppala. Allah, yanlış koyduk. Bence çok güzel durdu be.
Cidden çok güzel durdu bence. Gayet güzel bir yaptık. O zaman bir uyuyalım hemen. Şöyle uzaktan da görmüş olduğunuz gibi böyle duruyor. Bayağı ya, cidden bayağı iyi yani. Çok güzel. Ben bir şunu bir fotoğrafını gene alayım beyler. Evet, fotoğrafımızı aldık. Şimdi sizlerle birlikte son bir görevim kaldı. Şimdi ben bu yapıyı inşa ettim. Bir sonraki bölüm direkt köylerimizi getireceğiz buraya 3-4 tane. Bir tane de altta madeninde vardı. Gayet güzel. Ondan falan hepsini getireceğim. Ama o madendekini daha getiremem çünkü büyü masası falan yapmam lazım. Şimdi yanımda şey varsa hemen bir tane şunu yapıp şunları da şuraya koymak istiyorum abi. Şimdi abi çok kafam karıştı ya. Bunlar nereye? Bunlar buradaydı herhalde diye düşünüyorum. Çok güzel. Şunu şuraya koyacağım. Seni şuraya, sen de yanımızda dur ya. Sanki ne olacak abi, gözünü seveyim ya. Süper oldu beyler bayanlar. Çok güzel ilerliyoruz. Dördüncü bölümde bunu yaptık. Daha üçüncü bölümü atmadım. Üçüncü bölümü yarın pazartesi günü atacağım. Şu an dördüncü bölümdeyiz abi. Dördüncü bölüm süper gitti. Çatısı falan çok beğendim. Bu arada demiştim YouTube'dan bakacağım diye. Kanal adlarını söyleyeyim. Baktım kişinin Mehmet Ali Şenpotuk. Zaten Ali Deniz Şenpotuk'un abisi. İkisini de çok severim. Ondan baktım. Gayet de güzel oldu. Gayet de güzel yaptı. Eline sağlık. Hadi bakalım. Şöyle bir şeyimize gidelim kardeşlerim benim. Adamıza gidelim. Evet. Nasıl oldu? Bence çok güzel oldu ya. Hadi bakalım. Güzel oluyor ya. Güzel güzel. Burada köy bulmuştuk. Gayet şanslıyız. Bayağı şanslıyız. Şöyle arkama atarım baba köylüyü. Mis geliriz. Ondan sonra direkt koyarım ben. Sıkıntı yok yani. Hadi bakalım. Şimdi köylüden birkaç bir şey alacağım. Hatta bir bakalım ya. Aynen bir bakalım. Köyümüzden Allah. Neler varmış? Bir bakalım. Şimdi şunlar falan dursun ya. Bunları almayacağım. İşime yaradığında alırım ya. Sıkıntı yok yani. Şimdi çiftçi köylü. Bakalım sen neyi vermiyorsun? 20 tane buğdaya. Sen çok iyisin ya. Seni alırım ben. Kesinlikle seni alacağım. Şöyle biraz. Oo, böyle köyleri bu arada ilk defa görüyorum ha. 3 kapılı. Güzel. Sen deriye zümrüt veriyorsun. İlginç. Güzelmiş ya. 3 kapılı köyler yani mantıklı ha. Cidden mantıklı. Burada ne var? Şöyle biraz lootlayalım ya, sanki ne olacak. Burada zaten köylü kalmayacak abi, gözünü seveyim. Burada köyleri benim oraya götüreceğim. Başka neler var? Oha, bura ne lan? Bura ne lan? Oo süper, altın falan çıktı, gayet güzel. Biraz lootlayalım buraları ya. Şimdi sen ne satıyorsun? Siz hiçbir şey satmıyorsunuz, tamam. Şurada bir tane daha şey köylümüz var. Bu arada işi olmayan köylülerin olması gayet güzel oldu bizim için. Çünkü neden diye sorarsanız iş vereceğiz. Farklı farklı işler atacağım. Ki farklı şeylerden de zümrüt kasalım. Bu da patatese zümrüt veriyor. Evet, böyle küçük bir köy. Bir 5-6 tane köylü var. Şuraya baktık mı? Baktık. 5-6 tane köylü var kardeşlerim.
Evet, süper oldu. Golemi falan öldürmeyeceğim abi. Gözünü seveyim. Şuraya da bakmadık. Buraya da bakalım. Burada da hiçbir şey yok. Güzel. Evet, bu köyü de dediğim gibi bir sonraki bölüm köylülerin bir 4'ünü 5'ini getiririz. Burada da 2-3 tane köylü bırakırım yani. Buradakilerin hepsini almam. Hatta burada 3 tane çiftçi köylü gördüm. Onun 2 tanesini alırım. 4 tane de normal işsiz köylü desek onun da 2 tanesini alırım. 4 tane köylüyü benim evime getiririz. Vay ya, benim evime oradan gözüküyor işte. Optifine'im olsaydı bakacaktım da. Bu arada deniz falan çok güzel gözüküyor ya. Texture pack'in bayağı güzelmiş ha. Cidden texture pack bayağı güzelmiş. Evet kardeşlerim, bu video bu kadar olsun o zaman. Şöyle gene denizde bitirelim. Bölümün başlangıcını ve kapatışını denizin yanında sahilde bitiriyordum. Bu sefer denizde bitirelim. Dediğim gibi daha çok Minecraft bölümlerinin gelmesini istiyorsa sizden deli bir like istiyorum. Şöyle bir dakika, şöyle yapayım, böyle bitirelim. Sizden deli bir like istiyorum. Şöyle lan lan lan. Heh. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.